Dolayısıyla gece gündüz üstadı olan iblisten senin hakkında bilgiler almış. Senin zayıf noktalarını iyi biliyor. Nasıl saldıracağını iyi biliyor. Sen onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Böyle bir düşmana karşı niye mücadeleye girmek istiyorsun? Niye havacıva yapıyorsun? Aa, hocam diyor, şeytana vuruyorum kırbacı diyor. Veriyorum kırbacı diyor. Bir diyor ıslık çalıyorum, bak kardeşim mesaj yollamış. Esnaf arkadaş. Islık çalıyorum hocam diyor, şeytanı getiriyorum diyor. Sonra diyor evuzu besmele çekiyorum diyor, şeytanı kovuyorum. Devamlı diyor onunla oynuyorum. Bana hava atıyor. Yani şeytanı kamçılıyorum hocam diyor, kamçılıyorum diyor. Kardeşim dedim, cevap yazdım. Sabah namazına kalktın mı o gün? Ya kalkamadım hocam diyor. Kim vurdu kardeş kamçıyı? Kamçıyı kim vurdu? Şeytan vurmuş. Vermiş sana kamçıyı, vermiş sana kamçıyı, senin haberin yok. Sen zannediyorsun ki ben onunla oyun oynadım. Şeytan seninle oyun oynamış, haberin yok. Kamçıyı yiyen burada sensin. Delikanlı, esnaf kardeş. Dolayısıyla senin hakkında, zayıf noktaların hakkında bilgi sahibi olan bu şeytanla mücadeleye girme kardeşim.